Ve özel hayatında en güzel güzelliklere kavuşmasını nasip ve müyesser eyle. Ya ilahi, ikramda bulunan, ikramda hizmette bulunan, bütün hazır bulunan, burada kim varsa dünyevi ve uhrevi bütün güzelliklere kavuşmamızı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Allah'ım şu topluluk hürmetine, içimizdeki gaziler hürmetine, memleketimizdeki şehitler hürmetine, şu anda vatanımız, milletimiz, devletimizin bekası ve yükselmesi için çalışan bütün devlet teşkilatımıza ve Sayın Kaymakamımıza yardım eyle ya Rabbi. Yolculuğunu hayırlı ve bereketli eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Buradaki yaptığı hizmetler gibi gideceği yerde de daha güzel hizmetler yapmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlçemiz için hayırlı olduğu gibi gideceği ilçe için de hayırları vesile eyle ya Rabbi. Ailesiyle beraber mutlu ve huzurlu güzel bir hayat nasip eyle ya Rabbi. Burada hazır bulunanlara da nasip eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Şu yemeğin bereketi, birlikteliğin bereketi, yapılan bu merasimin bereketi, Sayın Kaymakamımızın sağlık sıhhat içerisinde nice günlere kavuşması, burada hazır bulunanların iyilik ve güzelliği, bütün geçmişlerimizin ruhları ve hasreten Allah rızası için El Fatiha.
İlçe Kaymakamımız Sayın Ayhan Akpay adına tertip edilen yemek programına hoş geldiniz. Şimdi duygu ve düşüncelerini iletmek üzere Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Yergör'e davetimi arz ederim.
Cümlete selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Sayın Kaymakam, Sayın Vekilim, Cumhuriyet Başsavcım, daire amirlerimiz, mahalle ve köy muhtarlarımız, sivil toplum örgütleri, başkanlarımız, siyasi parti temsilcilerimiz, çok kıymetli Osmancıklı hemşehrilerim, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Dört yıl çalışmaktan şeref duydum. Vali ayarında bir kaymakam ile çalıştım. Gerçekten Osmancık için elini taşın altına değil gövdesini koydu. Biz birlikte çok güzel işlere imza attık. İnşallah Mevlam gideceği yerde de zorlu bir süreç bekliyor. Kırıkhan'a gittim, deprem bölgesini gördüm. Burada gösterdiği başarıyı orada daha fazlasıyla göstereceğine inanıyorum. Yolu bahtı açık olsun diyorum. İnşallah daha üst makamlarda görmeyi Osmancıklı olarak biz de nasip olsun diyorum, saygılar sunuyorum.
Duygu ve düşüncelerini iletmek üzere Milletvekilimiz Sayın Oğuzhan Kaya'ya davetimi arz ederim.
Açsanız da biz de alsak.
Çok kıymetli misafirler, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Gerçekten bugün huzurlu bir gündeyiz. İlçemize kendi evi gibi, kendi iş yeri gibi hizmet etmiş. Gideceğini bildiği halde birçok hizmetin devam etmesi için her an çaba göstermiş. Şehit anne ve babaların evinde onların evladı olmuş. Yaşlıların yanında onların bakıcısı olmuş. Muhtarların her zaman yanında su, yol eksiklikleri olmuş. Esnaflarımızın her zaman hizmetinde bulunmuş. Şehrin gençleri için, geleceği için şunları yapalım diye heyecan duyan, bizden daha çok fazla proje üreten, bizim şunları yapalım dediğimizde hiçbir zaman mazeret üretmeyen, çözüm üreten, yani ülkede belki de eşine ender rastlanan kaymakamlardan bir kaymakamımızla dört yıl boyunca çalıştık. Süresi doldu Rabbim. Biz ondan razıyız. Allah da ondan razı olsun. Biz kendisinin gitmesinden dolayı üzüntülüyüz ama vakit saat doldu. Bir devletin sistemi var, işleyişi var. Devletimizde, bakanımızda, Kırıkhan'da, deprem bölgesinde de ihtiyacı gerçekten çalışacak, edecek, koşturacak ve bölgeyi toplayacak devletin adamlarına ihtiyacı olduğunu gördüğü için kaymakamımızı Kırıkhan'a verdi. Belki kaymakamımız deprem olmasaydı, orada ihtiyacı olmasaydı bugün İstanbul'da, İzmir'de, büyükşehirde bir yerde kaymakam olacaktı ama devletin ihtiyacı bugün orada olduğu için oraya gidecek. Ve şunu söyleyeyim, tabii söylemek zor. Bizim hizmetleriyle, gösterdiği liyakatla, yaptığı işlerle, attığı imzalarla buradaki herkese örnek olması gereken birisiydi. Hepimiz idareciyiz. Hiçbir zaman dediğim gibi mazeret üretmedi. Bu benim işim de değildi, münazarası çıkarmadan risk alarak, devlet demek, bir makamda oturmak demek, risk almaktır, iş çözmektir, iş yapmaktır. Yoksa mazeret üretilse herkes mazeret üretir, işler yarıda kalır. Biz kaymakamımızla tarihte bu ülkede olmayacak işleri yaptık. İşte inşaatı başladı. Külliyedeki kütüphanenin minik halini Kaymakam Bey'in çok büyük katkılarıyla buraya yapıyoruz. yüz altmış milyona spor kompleksini ihale ettik, inşaatı başlıyor. Organize sanayi baştan aşağı yaptık, doldurduk, ikinci etabına başlıyoruz.
Yine şehrin kadınlar için önem verdiler, Adem merkezinde sosyal politikalarına kadar birçok konusunda Kaymakam Bey'in emeği çok. Biz onun zamanını alırken ailesi de ona fedakarlık gösterdi. Hanımefendiye de teşekkür ediyoruz. O da bize katkı sundu. Onlara da hayat boyu mutluluklar diliyoruz. Rabbim inşallah yollarını bahtlarını açık etsin. İyilerle karşılaştırsın. Kötüleri, kötülüklerin şerrinden emin eylesin. Bizleri de birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi muhafaza eylesin. Ülkemizi, vatanımızı Rabbim kötülüklerden korusun. Dünyayı görüyoruz. Dünyada, dünyanın nereye evrildiğini herkes görüyor. Dünya bir savaşın arifesinden adeta geçerken biz dine, dile, ırka, mezhebe bakmadan hep beraber, birlik beraber olarak bu coğrafyada kader birliği yapan insanlar olarak birlikte yaşayacağız, birlikte birlik olacağız. İnşallah hizmetlere devam edeceğiz diyorum. Ben Kaymakam Bey'e şahsım adına, hükümetimiz adına, Cumhurbaşkanımız adına ve Osmancıklar adına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hizmetleri anlatılmaz. Bunları belki bugün göremeyenler yarın görecek, yarın göremeyenler üç sene sonra, üç sene sonra göremeyenler beş sene sonra görecek. Bu şehre kendisi belki de hiçbir faydalanmayacağı halde, kendisi gitmesine bir ay kaldığı halde şu işi de yapalım, şunu da yapalım diye biz o gayreti gördük. Kendisine teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı sizlere şükranlarımı sunuyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Milletvekilimize teşekkür ediyor. Duygu ve düşüncelerini iletmek üzere Kaymakamımız Sayın Ayhan Akpay'a davetini arz ediyoruz.
Sayın Milletvekilim, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli daire amir arkadaşlarım, İl Genel Meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, çok değerli siyasi partilerin ilçe başkanları, çok değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Osmancık'ta dört yıl görev yaptık. Ee, görev başkanlığımızla birlikte Sayın Vekilimizle tanıştık. Ve kendisiyle birlikte çok güzel işlere imza atmaya çalıştık. Tüm Osmancıklı hemşehrimizle birlikte. Bize yönelik söylediği güzel ifadelerden dolayı teşekkür ediyoruz. Gerçekten kendisi de Osmancık için bizlere en büyük desteği verenlerden, bizlere her zaman destek oldu. Bizler de o desteği boşa çıkartmamak adına Osmancık'a her yönde hizmet etmeye çalıştık. Herkesin yanında olmaya çalıştık. Birlik beraberlik içerisinde.
Bazı işleri yapabildik, bazılarını yapamadık. Ama hep niyetimiz sizin gibi değerli insanlara, hemşehrilerimize hizmet etmekti. Ee, Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Dört yıl boyunca uyumlu bir çalışma ortamı yakaladık kendisiyle. Bizlere desteğinden dolayı kendisine, ekibine, müdürlerimize teşekkür ediyoruz. Daire amir arkadaşlarım, gerçekten hep, hep birlikte güzel işlere imza atmak için bazen çok yorulduk, bazen birlikte çok zorlandık. Ama ben tüm daire amir arkadaşlarımın, memurlarımızın gayretlerinden çok son derece memnunum. Onlara çok teşekkür ediyorum. Muhtarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onlarla birlikte birlik beraberlik içerisinde her köyümüze, her mahallemize eşit mesafede olmaya çalıştık. Burada Osmancık'ta, köylerde tüm gariban, fakir fukara vatandaşlarımızın yanında yer almaya çalıştık. Bu niyetle e, hizmet ettik. Ben tüm Osmancık'ta hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Tabii devletin e, sistemi işliyor, Sayın Vekilimizin de söylediği gibi. Biz de buradaki vazifemizi tamamladık dört yıl boyunca. Aşkla, şevkle hizmet etmeye çalıştık. Şunu söyleyeyim, e, ben e, Osmancık'a şu dört yıl boyunca geriye doğru baktığımda iyi ki Osmancık'a gelmişim, iyi ki sizin gibi güzel insanlarla tanışmışım ve bu ilçede görev yapmışım. İnşallah gittiğim ilçede de aynı duygularla ayrılırım. En büyük temennim bu. E, farkında olmadan Osmancıklı olmuşuz. Yani çarşıya pazara çıktığımızda kendimi sizler gibi hissettim. Teşekkür ediyorum. Yani vedalar zor. İnşallah biz de burada Osmancık'ta hoş bir seda bırakmışızdır. Çünkü devlet memurları bir yere gittiği zaman görev yapar ve oradan ayrılır. Önemli olan hoş bir seda bırakmak. Bizler de inşallah bu e, makama erişmişizdir. Hoş bir seda bırakmışızdır. Gittiğimiz yerde de kapımız gönlümüz siz değerli hemşehrilerimize açık. E, tekrardan Sayın Milletvekilimize görev yaptığı süreç içerisinde bizlere verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah Osmancık e, daha güzellerini hak ediyor. Sayın Vekilimiz e, biraz önce projelerden de bahsetti. E, çok güzel işler yapılıyor. E, bunların artarak devam etmesini temenni ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı herkese teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Allah'a ısmarladık.